Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz. Bu hafta çok güzel bir şey yapacağım. Ama şimdi boş verin. Şimdi videomuza geçelim. Şöyle. Arkadaşlar ben sizinle ilk defa oynamıyorum. Ben kaç gündür bu oyunu oynuyorum. Yenileyelim. Bakalım. Elması harcamışız. O zaman devam edelim. Evet.
Bana bildirim geldi. Yusuf Kaplan.
Arkadaşlar ee, babam konuştu, kusura bakmayın. Bir dakika bekledim.
Oyuncular yerlerini aldı.
Tamam.
Maç başlıyor.
Bekledim. Bakın bende kupa var.
Düdük çaldı ve maç başladı.
Oo.
İlk gol çok hızlı geldi.
Tamam. İlk gol çok hızlı.
Havadan vuruş.
Şimdi benim golümü izleyeceksiniz.
Direkt geri dön. Direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Top ağlarla buluştu.
Arkadaşlar bir dakika size zaman harcayamıyorum.
Güzel şut. Direkt geçit vermiyor.
Öf. Baba sonra bakarız.
Kafayla şut çıkardı. Direğe çarp. Yok böyle bir gol. Büyük kafa süper gücü geldi.
Şimdi aa, ıı.
Kafayı büyüttü ve golünü... Maç bol gollü başladı.
Kusura bakmayın.
Top, top direkten döndü.
Hadi hadi. O.
Rakibinin altından gol. Ağları deldi.
Hadi. Hadi bakalım. O.
Şansını üst taraftan deniyor.
Bu arkadaşlar benim bilgisayardan oynadığımı düşünmeyin.
Topu direğin dibine.
Ben de e, telefondan oynuyorum.
Mükemmel bir kafa golü. Rakibini şaşırtabilecek mi? Havadan vurdu. Maç dört dört.
Abi böyle bir şey yok ya. kırk altı saniye kaldı.
Şansını üst taraftan deniyor.
dört dört.
Top ağlarla buluştu.
Tamam.
Maçı yarıladık. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Beraberlik golü her an gelebilir. Maç çok hareketli. Buzladı.
Hayır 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 hayır.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Hayır.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
İşte.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Hayır ya.
Bir kafa ve gol!
beş beş.
Oradan golü var.
Hadi hadi. Hop hop.
İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde.
Hop.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Ceza sahasına doğru.
Hayır. Oh.
Şansını kafayla denedi.
Oh.
Çok kritik saniyeler.
On dokuz girdi, çok güzel.
Süper bir gol. Şansını üst taraftan deniyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Hayır be. altı altı.
Havadan vurdu. Gözler artık hakemde.
Tamam hadi gol.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Ay arkadaşlar
Bu zorlu mücadele berabere bitti.
beraber oldu.
Kusura bakmayın reklam. Çünkü ben telefondan oynuyorum. Şimdi yendik. Acaba teklif etsem ne olur, ne olur bir tane daha teklif etsem ona maç. Edeyim. Reddettim. Neyse boş ver. Yine aynı, hep kız çıkıyor.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
Hadi bakalım. Ya ben bu tarafta iyi oynayamıyorum ama ya.
Bakalım kim önce süper güçlü öne geçip o nasıl buz kırmak?
Ya hayır ya hayır.
Gol geldi, gol geldi.
Ya.
İyi vurdu.
Ya oyun çok kötü kasıyor ya.
Bu kez kafayla gol geldi.
Çok kötü kasıyor oyun.
Oradan golü var. Güzel şut. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İnanılmaz bir gol. Nefis. Bunu da kurtardı. İyi bir vuruş gelmedi. Direkt. Havadan vurdu. Mükemmel bir gol.
Arkadaşlar bu ilk videolarım.
Havadan vuruş.
Kasarsa kusura bakmayın. Ekranı iyi ayarlayamamışımdır.
Kalesini gole kapadı.
Ben ekran ayarlamayı falan bilmiyorum.
Direkten döndü. Yukarıdan gol peşinde.
Öyle salladım işte.
Maçı yarıladık. Büyük kafa kullandı.
Oha ya yapma.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Hep bir de hileyle yapıyor.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça...
Oo, çok güzel girdi.
Gol!
Bu.
Alttan gol amaçlıyor. Top ağlarda ve gol!
beş bir yaptım arkadaşlar.
Gol olup yağıyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Vuramadım.
Top direğe çarptı.
Çok kötü donuyor.
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Oo.
Direkt geçit vermiyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Ceza sahasına doğru. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Arkadaşlar böyle benim canlı yayın çekeceğime bakmayın.
Süper güçler tükendi.
Ben hiç canlı yayın çekmeyeceğim.
Mükemmel bir gol.
Sadece eğlence videoları çekiyorum.
Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Yok böyle bir gol.
Niye bundan söylediğimi hiç bilmiyorum ama reklam yapıyorum.
Maç bitmek üzere. İyi vurursa gol olur. Ve maç bitti.
Ve kazanan,
Adeta gol yağmuru izledik.
tebrik edin beni. Bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.